Derinlerde, içinizde keşfedilmemiş bir potansiyel hazinesi yatıyor. Patlamayı bekleyen, uyuyan bir yanardağ. Bu, iyi yaşanmış bir hayatın motoru, sıkı çalışmanın gücüdür. Hayallerimize güç verir ve bizi büyüklüğe doğru iter. İçinizdeki ateşi kucaklayın çünkü o olağanüstü benliğinizin kilidini açmanın anahtarını elinde tutuyor. Hepimiz dikkat çekici şeyler başarma yeteneğine sahibiz. Ancak bu, çaba, disiplin ve kendi yeteneklerimize sarsılmaz bir inanç gerektirir. Başarıya giden yol özveri ve azimle döşenmiştir. Özlemlerimizi somut gerçeklere dönüştüren şey, tutarlı eylemdir. Unutmayın, 1000 millik yolculuk tek bir adımla başlar. Her büyük başarı, insan çabasının gücünün bir kanıtıdır. Öyleyse içinizdeki ateşi yakın ve amacınıza ve tatmin duygusuna giden yolu aydınlatmasına izin verin. Bedenlerimiz sadece birer kap değil, kutsal tapınaklardır. Ruhumuza, enerjimize ve potansiyelimize ev sahipliği yaparlar. Bedeninize hak ettiği saygıyı gösterin. Besleyici yiyecekler, düzenli egzersiz ve yeterli dinlenme ile besleyin. Bedenimizi hareket ettirdiğimizde sadece fiziksel sağlığımızı değil, aynı zamanda zihinsel berraklığımızı ve duygusal refahımızı da canlandırırız. Egzersiz, endorfin salgılar, stresi azaltır ve genel ruh halimizi iyileştirir. Öz bakım ve kişisel dönüşüm için güçlü bir araçtır. Ne kadar küçük olursa olsun fiziksel aktivite için zaman ayırın. Doğada tempolu bir yürüyüş bile zihniniz, bedeniniz ve ruhunuz için harikalar yaratabilir. Hareketi hayatın bir kutlaması olarak kucaklayın. Zihin, gerçekliğimizi şekillendirme yeteneğine sahip güçlü bir kuvvettir. Neye inanırsak o oluruz. Zorlukları büyüme fırsatları olarak kucaklayan olumlu bir düşünce yapısı geliştirin. Zihninizi ilham verici kitaplar, moral verici sohbetler ve sizi güçlendiren düşüncelerle besleyin. Engellerle karşılaştığınızda sahip olduğumuz tek sınırın kendimize koyduğumuz sınırlar olduğunu unutmayın. Zorlukların üstesinden gelme yeteneğinize inanın. Kendinizi başarılı olarak hayal edin ve bu vizyonun eylemlerinize ivme kazandırmasına izin verin. Zihnin gücü sınırsızdır. Engelleri aşmak ve hedeflerinize ulaşmak için onun gücünden yararlanın. Unutmayın, düşündüğünüzden daha güçlüsünüz ve inandığınızdan daha cesursunuz. Hayat bisiklet sürmek gibidir. Dengeni korumak için hareket halinde olmalısın. Albert Einstein. Bu sözler derin bir gerçeği barındırıyor. Tıpkı bir bisikletin dik durmak için sürekli harekete ihtiyaç duyması gibi, hayatlarımız da sürekli eylem ve ilerleme gerektirir. Durgunluk, rehaveti ve hoşnutsuzluğu doğurur.
Gerçekten gelişmek için zorlukları kucaklamalı, yeni deneyimler aramalı ve sürekli olarak kendimizi geliştirmeye çalışmalıyız. Büyüme yolculuğu, hem zaferler hem de aksilikler ile işaretlenmiş devam eden bir süreçtir. Yolculuğu tüm iniş çıkışlarıyla kucaklayın. Gerçek gücümüzü ve direncimizi keşfettiğimiz şey, karşılaştığımız zorluklar ve aldığımız derslerdir. Unutmayın, en büyük ödüller ilerlemeye devam etmeye cesaret edenlere gelir. 5. Bölüm Fetih Cesareti. Harika işler yapmanın tek yolu yaptığınız işi sevmektir. Steve Jobs. Tutku, hayallerimizi ateşleyen ve engellerin üstesinden gelmemiz için bizi güçlendiren yakıttır. Her büyük başarının arkasındaki itici güçtür. Yaptığımız işe tutkuyla bağlı olduğumuzda, iş bir aşk emeği haline gelir ve zorluklar büyüme fırsatlarına dönüşür. Tutkularınızı belirleyin ve sarsılmaz bir kararlılıkla onların peşinden gidin. Risk almaktan, konfor alanınızın dışına çıkmaktan ve ruhunuzu ateşleyen şeyin peşinden koşmaktan korkmayın. Unutmayın, sıradanlığa razı olmak için hayat çok kısa. Tutkularınızı kucaklayın, cesaretinizi ateşleyin ve sizinle hayallerinizin arasında duran dağları fethedin. Zirveden manzara her zaman tırmanmaya değer. 6. Bölüm Konfor alanının dışına çıkmak. Girmekten korktuğunuz mağara, aradığınız hazineyi barındırır. Joseph Campbell. Bu eski atasözü, rahatsızlığı kucaklamanın dönüştürücü gücü hakkında çok şey söylüyor. Konfor alanlarımız, görünüşte güvenli olsalar da, genellikle büyümemizi ve potansiyelimizi sınırlayan kafeslere dönüşebilir. Gerçek yeteneklerimizi keşfettiğimiz yer, konfor alanlarımızın dışında bilinmeyene doğru bir alandır. Kendimizi alışılmışın ötesine geçmeye zorladığımızda, gizli güçlerimizin kilidini açar, yeni beceriler geliştirir ve ufuklarımızı genişletiriz. Bilinmeyeni kucaklayın, çünkü olağanüstüyü keşfedeceğiniz yer, o keşfedilmemiş topraklardır. Unutmayın, büyüme ve konfor nadiren bir arada bulunur. Cesur olun, konfor alanınızın dışına çıkın ve sizi bekleyen dönüştürücü yolculuğu kucaklayın. 7. Bölüm Metamorfoz. Bir tırtılın kelebeğe dönüşmesini düşünün. Bu dikkat çekici başkalaşım, kişisel gelişim için güçlü bir metafor görevi görür. Tıpkı tırtılın güzel bir kelebek olarak ortaya çıkmak için eski derisini atması gerektiği gibi, bizler de bizi geride tutan sınırlayıcı inançları, modası geçmiş alışkanlıkları ve korkuları bırakmaya istekli olmalıyız. Dönüşüm her zaman kolay değildir. Çaba, sabır ve rahatsızlığı kucaklama isteği gerektirir. Ancak ödülleri ölçülemez. Zorlukları kucaklayın çünkü onlar büyümenizin katalizörleridir. Unutmayın, en büyük dönüşümler genellikle en zorlu zamanlarda meydana gelir. Konfor alanınızın kozasından çıkın ve kanatlarınızı açın.
8. Bölüm Büyüklüğün Yankıları. Olmaya mahkum olduğunuz tek kişi, olmaya karar verdiğiniz kişidir. Ralph Waldo Emerson. Bu sözler bize kendi hayatlarımızın mimarı olduğumuzu hatırlatıyor. Düşüncelerimizi, eylemlerimizi ve nihayetinde kaderimizi seçme gücüne sahibiz. Sizden önce yolu geçenlerin sözlerinin yolculuğunuzda size rehberlik etmesine izin verin. Hikayelerinden, zaferlerinden ve dirençlerinden ilham alın. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Sayısız başka kişi de benzer zorluklarla karşılaştı ve zaferle çıktı. Onların bilgeliğini kucaklayın, deneyimlerinden öğrenin ve hikayelerinin içinizdeki ateşi ateşlemesine izin verin. 9. Bölüm 1000 Millik Yolculuk. 1000 millik yolculuk tek bir adımla başlar. Atasözünü hatırladınız mı? Hedeflerinize ulaşma yolu göz korkutucu görünebilir. Ancak her büyük başarının zaman içinde tutarlı bir şekilde atılan birçok küçük adımın sonucu olduğunu hatırlamak önemlidir. Hedeflerinizi daha küçük, daha yönetilebilir görevlere ayırın. Yol boyunca her kilometre taşını ne kadar küçük görünürse görünsün kutlayın. Unutmayın, yolculuğun kendisi de varış noktası kadar önemlidir. Sürecin tadını çıkarın, küçük zaferlerin zevkini alın ve bir seferde bir adım atarak ilerlemeye devam edin. 10. Bölüm Mücadeleyi kucaklamak. Harika işler yapmanın tek yolu, yaptığınız işi sevmektir. Steve Jobs. Tutku, hayallerimizi ateşleyen ve engellerin üstesinden gelmemiz için bizi güçlendiren yakıttır. Her büyük başarının arkasındaki itici güçtür. Yaptığımız işe tutkuyla bağlı olduğumuzda iş bir aşk emeği haline gelir ve zorluklar büyüme fırsatlarına dönüşür. Tutkularınızı belirleyin ve sarsılmaz bir kararlılıkla onların peşinden gidin. Risk almaktan, konfor alanınızın dışına çıkmaktan ve ruhunuzu ateşleyen şeyin peşinden koşmaktan korkmayın. Unutmayın, sıradanlığa razı olmak için hayat çok kısa. Tutkularınızı kucaklayın, cesaretinizi ateşleyin ve sizinle hayallerinizin arasında duran dağları fethedin. Zirveden manzara her zaman tırmanmaya değer. 11. Bölüm Uyan ve Parılda. İçinizde amaç, anlam ve tatmin dolu bir hayat yaratma gücü var. İçinizdeki ateşi kucaklayın, bedeninizi ve zihninizi besleyin ve bilinmeyene doğru cesurca adım atın. Dünya, sizin eşsiz yeteneklerinize ve becerilerinize ihtiyaç duyuyor. Uyanın ve parıldayın çünkü şimdi tam potansiyelinizi ortaya çıkarma zamanı. Kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.